İslam medeniyetinin etki ettiği coğrafyalara 5 örnek veriniz demiş. Arap coğrafyası en başta gelir zaten. Endülüs, Anadolu ve Balkanlar, Türkistan, Hindistan. Arap coğrafyasından başlamıştır yayılmaya, sonrasında diğer coğrafyalara da yayılmıştır arkadaşlar. İkinci soruda Arap Yarımadası'nda İslam medeniyetine dair görülen bu izler nelerdir? Maddeler halinde yazınız. İslam Arap Yarımadası'ndaki Hicaz bölgesinde ortaya çıkmış ve bunlar buradan dünyaya yayılmıştır. Bu nedenle Arap Yarımadası İslam medeniyetine dair birçok kültürü içerisinde barındırır. Hemen bakalım. Bu izler İslam'a dair görülen Mekke ve Medine bu izleri taşır. Mekke'de bulunan Kabe kıble yeridir. Yeryüzünde Allah'a ibadet amacıyla yapılan ilk mabettir. İlk mabet özelliğini taşır. Bunun dışında Medine Peygamberimizin hicret sonrası yerleşerek İslam devletini kurduğu yerdir. Devlet kuruluşu. Mescid-i Nebi burada bulunur. Kudüs ve çevresi İslam medeniyet tarihi için neden önemlidir? Yazınız denmiş. Mescid-i Aksa Müslümanların kıblesidir arkadaşlar. Kıblesidir. Namaz burada farz kılınmıştır. Miraç olayı ile. Bu tarz özellikleri vardır. Hazreti Ömer'in halifeliği esnasında da fethedilmiş ve İslam topraklarına katılmıştır. Kabe'den önceki kıble olması Müslümanların kıblesidir. Kabe'den önceki Kıbledir arkadaşlar. Hz. Muhammed hatta buraya secde etmiştir. Dolayısıyla bura Kabe'den önceki kıble olma niteliğini taşır. Dördüncü soruda Türk İslam kültür ve medeniyetinin beşiği olduğu kadar aynı zamanda dünya medeniyeti için de çok önemli bir bölge olan Türkistan'da yetişmiş olan ilim adamlarını ve bölgenin tarihi şehirlerini yazınız denmiş. Buradaki tarihi şehirler Semerkant, Buhara, Kaşgar. Onun dışında ilim adamlarına dahil olarak da İbn Sina, Farabi, Ali Kuşçu, İmam Maturidi, İmam Tirmizi tarzında, onun dışında Kaşgarlı Mahmud, Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazarıdır. Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig'in yazarıdır. Bunlar örnek verilebilir arkadaşlar. Türk İslam medeniyetinin geçmişten günümüze en önemli havzalarının başında gelen Anadolu topraklarında yetişen önemli alim ve mutasavvıflara 5 örnek verin istenmiş. Yunus Emre, Hacı Bektaşi Veli, Hacı Bayram Veli, Aziz Mahmud Hüdayi ve Mehmet Akif Ersoy. Osmanlı döneminde Balkanlarda İslam medeniyetini yansıtan çok sayıda cami, medrese, han ve hamam gibi mimari eser yapılmıştır. Bunlardan 3 tanesine örnek vermemizi istemiş. Bakalım arkadaşlar. Taş Köprü, Mostar Köprüsü, Bosna'dadır. Mostar Köprüsü ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa Medresesi. İslam medeniyetini yansıtan önemli mimari eserler ve kütüphanelerin inşa edilmiş olduğu Endülüs'te bulunan eserlere ve eserleriyle İslam medeniyetine katkıda bulunan önemli ilim adamlarına örnek verin istenmiş. Burada Kurtuba Camii, El Hamra Sarayı. Kırmızı boya olduğu için El Hamra denmiştir. İbn Hazm, İbn Rüşd ve İbn Arabi de burada yetişmiş ilim adamlarına örnektir. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız demiş. Peygamberimizin kabri hangi şehirdedir? Medine'dir. Medine'de Ravza-i Mutahhara'da bulunur. İran, Tacikistan ve Afganistan gibi ülkelerin içinde yer aldığı bölge neresidir? Horasan arkadaşlar. Babürler döneminde yapılan ve dünyanın 7 harikasından biri sayılan Tac Mahal hangi ülkededir? Tac Mahal Hindistan'dadır arkadaşlar. Mısır'da kurulmuş ve İslam dünyasının halen ayakta olan en eski eğitim kurumunun adı nedir? Ezher Üniversitesi. İsabetli söz, derin anlayış ve kavrayış anlamına gelen kavram nedir? Hikmet. Vardır bunda bir hikmet derler mesela. Abbasi halifesi tarafından kurulan Beytül Hikme ve Nizamiye Medresesi hangi şehirde kurulmuştur? Bağdat'ta kurulmuştur. Hindistan'da yetişen ve Cavidname isimli eserin de sahibi olan İslam düşünürü kimdir? Muhammed İkbal arkadaşlar. Aşağıdaki soruları verilen ayete göre cevaplayınız. Altı çizili cümlede anlatılmak isteneni yazınız. Ey insanlar! Şüphesiz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Tanışasınız diye sizi kavim ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona itaatsizlikten en fazla sakınanınızdır. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir, her şeyden haberdardır. Burada arkadaşlar, şimdi farklı kökenlere, kavimlere ayrılma aileler arasında yaşanmıştır. Bunun sebebi burada Kur'an'a göre sebebi bu farklılıklar çatışma, savaş sebebi değil, Tanışma ve kaynaşma vesilesidir. Yani bir insan farklı diye onu ayrı görmeyip onunla kaynaşıp onun özelliklerini tanımamız lazımdır. Bu bir kaynaşma vesilesidir. Ondan bahsetmekte arkadaşlar. Ayete göre üstünlük vesilesi olan durum nedir? Açıklayınız denmiş. Burada ona en değerli olanınız ona itaatsizlikten en fazla sakınanınızdır. Yani üstünlük yalnızca takvadadır. Allah'a karşı sorumluluklar yerine getirilmelidir tarzında bir ifadedir arkadaşlar.